F1 Haberler'den herkese merhabalar. Gündeme dair haberleri konuşacağımız basın toplantısı programına hoş geldiniz. Lewis Hamilton Ferrari'yi reddetti. Geçtiğimiz haftalarda Ferrari takım patronu Fred Vasseur'ün Hamilton'a teklifte bulunduğu iddia edilmişti. Son gelen haberlere göre ise bu teklifi bizzat Ferrari Başkanı John Elkann yaptı. Ancak Hamilton bu teklifi reddetti ve Mercedes ile yarışmaya devam etmek istediğini Ferrari'ye bildirdi. Mercedes 2024'e odaklanıyor. Toto Wolff takımın ana odağının 2024 olacağını açıkladı. Takım 2023 aracına güncelleme getirmeye devam edecek ama arka planda daha çok 2024 aracı için vakit harcayacak. Ayrıca Toto Wolff 2023 aracında bazı doğru denge ayarlarının bulunmasıyla performanslarını ciddi anlamda arttıracaklarını düşünüyor. Sebastian Vettel geri dönmüyor. Sebastian Vettel'in adı bir süredir Formula 1 takımlarıyla anılıyor. Ancak Sebastian Vettel konu hakkında bir açıklama yaptı ve motor sporlarına şu an için geri dönmek istemediğini açıkladı. Ferrari'den özel tasarım. Scuderia Ferrari, Le Mans 24 saat yarışlarını kazanan Ferrari takımı için Monza'da özel bir renk düzeniyle yarışacak. Ferrari geçmişte de özel tasarım olarak sarı rengin araca eklendiği bir tasarım kullanmıştı. Formula 1 Red Bull'a operasyon mu yapıyor? Formula 1 yönetimi sıralama turları sırasında DRS kullanımını yasaklanmayı düşünüyor. Red Bull DRS kullanıldığında düzlüklerde en fazla hız kazanan takım durumunda. Bu yasak ile diğer takımların Red Bull'a yaklaşma ihtimalinin yükselebileceği konuşuluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir programda görüşmek üzere.